Aç gözlerini. Sürpriz. Müstakbel kocan seni bekliyor. Seni bekliyor. Seni bekliyor.
Şaka. Ş- şaka mı? Şaka mı?
Gelinim çok heyecanlı. Bize on dakika verin lütfen.
Şaka. Şaka. O şey, o şey nikah masasında.
Yürü.
Nikah masasında o. Nikah masasında.
Yürü.
Ama, ama içeride nikah memuru var. Nikah memuru var masada. Masada Nedim oturuyor.
Yürü diyorum.
Sen bana oyun oynadın.
Gerçekten inandın, değil mi? Benim gibi bir kadının, bir annenin, Şeniz Karaçay'ın senin gibi bir kenar dilberini oğluna yakıştırabileceğine gerçekten inandın. Ben senin müstakbel gelininim Şeniz Hanım.
Ne sandın küçük dahi? Nikah masasına oğlumu oturtacağım mı?
Sen benim karnımdaki bebeğe rağmen benimle oyun oynamayı nasıl cesaret edersin ya?
Cesaret. Hadi biraz cesaretten bahsedelim. Bana sorup duruyordun o gece ne yaptın diye. Bak bakalım ne yapmışım.
Otel odası.
Mide bulandırıcı. Kesinlikle katılıyorum.
Gerçek değil bu. Bu gerçek değil. Yalan bu gerçek değil. Hayır.
Evet, internete düştüğünde de montaj dersin tatlım.
Adi pislik. Yalancı! Yalancısın sen!
Tablet kırmak seni kurtarmaz. Seni tek bir şey kurtarır. Tek bir imza. Yukarı çıkıp nikah masasında atacağın tek bir imza.
Yapamazsın. Yapamazsın, hayır.
Görüntüler profesyonel bir internet sitesi üzerinden yayılacak. Küçük müştemilat kızının geceleri köşkten kaçıp ne haltlar yediği ortaya çıkacak. Ha, bu arada karnındakine güvenme. Ben daha hamileyim diyemeden o bebeğin babası benim diyecek on tane adam dizerim kapıya. Seç, beğen, al tatlım. Ah, tabii namusunu temizlemek isteyecek o deli kardeşin elinden sağ kurtulabilirsen.
O otele beraber gittik, ispatlarım. Beni senin götürdüğünü de bana tuzak kurduğunu da ispatlarım.
Canım, sen sanırım ufak tefek detayları atlıyorsun.
Otel. Otele geldik biz.
Dün geceki polis macerasından sonra tekrar kliniğe gidip dikkat çekeceğimizi düşünmüyorsun herhalde.
Otelle alaka?
Alt tarafı bir iğne. Evde kimse olmasa evde de yaptırırdık. Hadi tamam, polisi ara. Müstakbel kayınvaliden babalık testi için beni otele getirdi. Birazdan beni kesecek, minik tatlı fasulyemi de ağzından çıkaracak de.
Of babaanne of. Bunların hepsi senin yüzünden babaanne.
Hadi sen önden git, ben de şu arabayı halledeyim. yüz sekiz numaralı odaya çıkacaksın. yüz sekiz, unutma.
Ve kahramanımız kırıta kırıta tek başına otele girer. Bak sen şu işe. Yanına bir adam geliyor. Aa, o da kim? Sakın az sonra birlikte olacağı adam olmasın. Ve kahramanımız müşterisiyle birlikte asansöre binip gözden kaybolur. Ben o otele adımımı bile atmadım. Ama kim var biliyor musun? Kimler var? O otelde resepsiyondan lobideki garsonuna kadar Ceren Yılmaz'ın o otele sürekli müşterileriyle geldiğini söyleyecek onlarca çalışan var.
Nasıl? Nasıl olabilir? Sen bunu nasıl yapabilirsin?
Seninle ilgili en acı gerçek ne biliyor musun? Kimse. Ne annen, ne ablan, ne kardeşin. Kimse Ceren bunu yapmaz demeyecek. Kimse Ceren namussuzluk yapmaz demeyecek. Kimse Ceren kendini parayla satmaz demeyecek. Bunu çok iyi biliyorsun, değil mi? Neyse sadede gelelim. Ne yapacaksın? Benimle savaşıp hayatını mı kaydıracaksın? Ya da söz dinleyip Ceren Karaçay mı olacaksın?